Merhaba değerli para yönetim takipçileri. Bu bölümde borsa hakkında konuşacağız. Birkaç tane hisse senedi hakkında detaylı fiyat bilgisi ve beklenti hakkında bilgiler vermeye çalışacağız.
Merhabalar değerli takipçilerimiz. Şimdi borsa biliyorsunuz bu aralar biraz daha yatay hareket etmekte. Biz burada aslında başlığımızda adı geçen hisse senetleri daha çok sizin işte önümüzdeki dönemde satın alıp tutabileceğiniz, yükseliş dönemlerinde değerlendirebileceğiniz hisse senetleri.
Evet.
Buradan kısaca bahsetmeye çalışacağız.
Aracı kurum tavsiye fiyat listesiyle karşılaştırmalarını yapacağız. İlk olarak Türk Hava Yolları'ndan başlayalım. Oyak Yatırım Türk Hava Yolları tavsiyesi 395 TL. Vakıf Yatırım ise 330 TL. FK'ları da 4.21 şu an.
Şimdi zaten burada baktığınız zaman Türk Hava Yolları bizim döviz kazandıran, her zaman için işte belli bir yolcu kapasitesi olan, gerek yurt içi yurt dışı olan bir havayolu şirketimiz. Dolayısıyla burada çok da marka bilinirliği her yerde fazla olduğu için global bir marka olması çok çok önemli.
Evet, global bir marka olduğu için
Bundan dolayı portföylerde yer verilebilir diye düşünüyoruz. Videoda her zaman biz burada tekrarlayalım. Burada bizim anlattıklarımız hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir.
yatırım tavsiyesi değil.
Bunlar bizim analizlerimiz. Bu analizlerimizi yaparken işte aracı kurumlardan aldığımız, burada verilen fiyatlar esasında aracı kurumların raporlarından paylaştığımız bilgiler. Bu kesinlikle bizim hani hesapladığımız bir rakamlar değil.
Evet.
Hani burada önemli olan bizim burada anlatmaya çalışacağımız diğer hisse senetlerinde de sizin bu rakamları göz önünde bulundurarak şu anki fiyat seviyesine bakıp ha evet biz buradan giriş yaptık ama bu seviyelerde hedef fiyatları işte buradan alınabilir, satılabilir şeklindeki durumunuza fikir oluşturmak, buna göre de doğru yatırım yapmanızda yardımcı olmak tamamıyla.
Evet. İkinci havayolu şirketimiz Pegasus. Burada Oyak Yatırım'ın tavsiyesi 1250 TL. Vakıfın ise 1340 TL. FK'sı da şu an 5.49.
Yani bunun da görüldüğü gibi gerek FK olarak gerek fiyat olarak, şu andaki fiyatlar olarak yani şey gözükmekte, uygun gözükmekte. Biz de zaten önümüzdeki dönem işte turizmdeki hareketlere bağlı olarak da bu şirketlerin iyi bilançolar açıklamasını bekliyoruz. Tabii ki yani aracı kurumların açıkladığı raporlar her zaman birebir tutturmaları mümkün değil ama en azından bu fiyat seviyeleri göre öngörüler yardımcı olacaktır diye düşünüyoruz yatırımlarımıza.
Şu piyasa şartlarındaki öngörü gibi, evet. Çünkü globalde bir sürü olay oluyor. Bunlar ister istemez günlük ve haftalık veya da aylık olarak fiyatlarda değişikliğe sebep olabilmekte. Yani bu şu anki
Piyasa koşulları.
Piyasa koşullarına göre öngörü diyebiliriz. Yani onu göz önünde bulundurmanızı özellikle tavsiye ediyorum.
Evet.
Üçüncü şirketimiz TAV Havalimanları.
Limanları.
Buradaki fiyat da 183 TL Oyak Yatırım. Vakıf ise 198 TL. FK'sı da 9.2. Bunun biraz daha fazla Türk Hava Yolları ve Pegasus'a bakaraktan FK'sı.
Yani şimdi zaten bu 10 FK ve altı esasında tercih edilebiliyor ve zaman zaman işte sektörel karşılaştırmalarda da işte aynı sektörde bulunan firmalarda bazen hani 10 FK'lar bile ve onun üstü bile bazen uygun bulunabiliyor.
Genelde enerjilerde özellikle bu FK'lar yani 30, 40, 50'ler bile
Olabiliyor, olabiliyor. Bir de tabii burada şey bakımından da işte dolar kurunun da geldiği seviye de bir taraftan önemli. Burada çünkü yapılan hesaplamalarda işte biraz daha TL bazlı olduğu için ama yine nereden bakarsak bakalım bunlar cazip gözüküyor. Çünkü İstanbul'da <laughs> bir evin fiyatına bile baktığınız zaman FK'lar 25, 30, 35 sentine göre değişiyor. Dolayısıyla biz de burada esasında hani burada size sunduğumuz hisse senetleri hem güçlü yapısı hem bilinirliği hem de şu andaki piyasada daha güvenli yatırım yapılabilecek, yani riski biraz daha sınırlı şirketler esasında.
güvenli Evet, dördüncü şirketimiz Ford Oto. Bunun Oyak Yatırım fiyat tavsiyesi 1340 TL. Vakıf Yatırım'ın ise 1290 TL. Hemen hemen aynı. FK'sı da 8.2.
Ya Ford Otosan zaten uzun vadeli hep portföylerin yani yatırım fonlarında tercih ettiği bir hisse senedi. Dolayısıyla devamlı istikrarlı olan bir şirket. Baktığınız zaman da uzun vadeli grafiklerine hiçbir zaman için yatırımcısını üzmemiş. Biz de bu dönemde, bu çok riskli dönemde esasen hem daha böyle güvenli olabilecek yapısı istikrarlı şirketlerden biri olarak görüyoruz. Ve o yüzden de bu listemize yer verdik.
Evet, son şirketimiz Tofaş. 420 TL Oyak Yatırım, Vakıf ise 440 TL. FK'sı da 6.
Evet, yani burada da zaten kendini o kadar belli ediyor ki bu da hani uygun ve uzun vadeli üzmeyecek hisse senetlerinden biri. Ve dolayısıyla da işte yani ülkemizde zaten otomotiv sektöründeki satışlar, yani otomobil satışları, evet, hem ihracat yapıları da var.
İhracatta da bu Ford ve Tofaş çok.
Artı ülkemizde de belli bir seviyenin altına hiçbir zaman inmiyor. Yani araç satışları. Çünkü nedir? Artan bir nüfus var, talepler.
Geçen sene 1 milyon 300'e 300 bin civarı olmuş. Rekor kırılmış.
Evet, evet. Yani bu sene hadi diyelim ki biraz durgunluk oldu. Biraz daha aşağı inse bile rakam yine de belli bir sayının altına inmiyor. Dolayısıyla bu otomotiv sektöründeki işte gerek Ford Otosan olsun, gerek Tofaş olsun hiçbir zaman için hani kaybettirmiyor yatırımcılarına. Uzun, orta, uzun vadede
Çok spekülasyonla da uzak.
spekülasyondan uzak, kazanç sağlayan hisselerden olarak görüyoruz.
Yani biraz daha hisse senetlerinin altını gibi. Aslında bu beşli.
Evet, biraz daha hani güvenli yatırım arayan yatırımcı için ve orta uzun vade tutabilecek. Yani ya da en azından kısa vadede çok olumsuz bir şey olduğu zaman da hani borsa düşüşlerinde de en azından belli seviyelerde tutunabilecek hisseler olarak görüyoruz bu senetleri. Bahsettiğim hisse senetleri. Yani tabii ki bu borsa yatırım araçları her zaman risk içerir. Siz tabii ki her zaman için bizim önerimiz şu oluyor. Para yönetimi açısından da doğru olan bu. İhtiyacınız olmayan parayla bu tip yani hisse senetleri yatırımlarında yer almanız en doğrusu. Yani yarın ihtiyacınız veya bir hafta sonra ihtiyaç duyacağınız parayla buralara yatırım yapmanızı çok doğru bulmuyoruz.
Yatırım yapmak zaten.
Çok da yanlış kayıplara uğrayabilirsiniz.
Evet, yani bu sadece hisse senedi için değil, bir altın bile alsanız altının aradaki makastan bile zarar edersiniz yani bir hafta 10 günlük bir süreçte.
Evet. Dolayısıyla evet, herhangi bir yatırım aracını ucuzken almak cazip, doğru ama bunu alırken de kesinlikle bir vade hesabınız olması gerekiyor. Eğer vade hesabınızı doğru yaparsanız zaten kazanmamanız için hiçbir neden yok.
Evet, bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım faydalı olabilmişizdir. Bizi takipte kalın.
Bizi takipte kalın. Yorumlarınız veya analizini yapmamızı istediğiniz başka hisse senetleri olursa da paylaşırsanız elimizden geldiğince programlarımızda yer vermeye çalışırız. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.